Yani direkt finale atılmıyor bir son senelerde ama İstanbul'a atıyor kendini.
İstanbul'daki o
Şimdi İstanbul'a kaç gelecek? Mesela Acun abi diyecek ki üç kişi gelecek, dört kişi gelecek. Ama o dört kişinin işte son beşte yarışacaklar. Hangi dört olacağını yarışa yarışabilecek. Oradaki performans çok değerli olacak. Ama bir yerlerde son üç kişi kalınca üçü birden bir potaya çıkacak. Yani son dörtte bir potalar çıkılacak. Nasıl olacak, nasıl şekillenecek bilemiyoruz. Oralarda bir zorlanacak yarışmacılar. Oralarda çünkü çok ciddi yarışmacılar birbirleriyle eşleşecek. İşte mesela övüyoruz Adem, Nagihan. Belki Adem, Nagihan potası göreceğiz biz bir yerde. Yani bir, belki Nisa da eğlenecek. Hiç Nisa diye biri olmayacak Survivor finalinde. Ama bir bakmışız Batuhan, Adem, Nagihan'dan hangi ikisi oturacak? Bence çok ciddi potalar. Yani Adem'in oraya oturması yüzde elli, şu performansına göre bence yüzde doksan. Ama performanslı olmadığı için de ben de yüzde elli kolay olmadığını söylemeye çalışıyorum.
çok bilinmezli bir sezon.
Furkan'cığım çok özür dilerim. Bir şey, size hepinize bir şey sormak istiyorum.
Evet. Tabii.
Müsaade edersen. Moderatör sensin ama ben şunu sormak istiyorum.
Tabii tabii ne demek abi?
Hiç aranızda final koltuğuna iki kadın oturacak diyen var mı?
Bu, bu sene mi diyorsun?
Şimdi şimdi ya.
Yok hayır. Ben ben demiyorum.
Sen?
Ben de demiyorum.
Sen?
Ben de demiyorum abi.
İki erkek oturacak diyen var mı?
Hayır.
Olabilir.
Olabilir. Yani iki kadından daha yüksek
He, senin öyle mi?
Daha büyük
yüksek ihtimalle iki
Sen de mi?
Sanmıyorum.
erkeğin oturması.
Ben çok yüksek ihtimalle bir kadın bir erkek gibi görüyorum.
Bir kadın bir erkek olabilir ama iki erkek olma ihtimali bir kadın bir erkekten sonra geliyor benim için ama iki kadın yok gibi bir şey bence.
Bir kadın bir erkek en yukarıda değil mi? Olasılıklar.
Evet, bir kadın bir erkek
Ben
İki kadın kimse de yok.
yukarıdan.
İki erkek de yani benim orada oyun bir kadın bir erkek. Yani hatta az önce söyledim tahminimde.
Anladım.
benim de.
Hayır, ben şeyi merak ettim. İki kadın oturabilir mi diyen var mı?
Zor.
Ya abi şöyle bir şey var. Şimdi iki kadın tabii. Ya normalde iş S M S'le belli oluyor da şimdi konusu gelmişken biraz da Nagihan'ı konuşalım o zaman. Şimdi Nagihan yaptıklarıyla yapmadıklarıyla çok Survivor'a damga vurmuş bir isim. Pozitif değerlendirenler oluyor, negatif değerlendirenler oluyor. Sonuçta kullandığı kelimelerin geçen gün Hikmet'le tartışmasında bugün röportajları kendi de söyledi. Yanlış durumlar oldu dedi. Şöyle böyle oldu dedi. Sıkıntılı oldu dedi. Bir acayip kadın.
Bir acayip.
Yani
Bir gel gitler var.
Bir acayip.
gerçekten yani hani e, adından söz ettiriyor. Bana sorarsanız bu Survivor'a da yine yani damga vurmuş isimlerden bir tanesi Nagihan yani. Nagihan hani hem performansıyla hem de Survivor dediğim zaman böyle alt, altına böyle direkt hani aklına böyle resimler gelir ya, o resimlerden biri Nagihan.
Kesin.
Yani işte Adem'i görürsün, işte Turabi'yi görürsün, Nagihan'ı görürsün. Hani bunlar böyle altın harflerle yazılan isimler. Ee, nereye gider Nagihan? Performansa da iyi gidiyor. Yani hani biz mesela şimdi Adem Nisa dedik ama Adem Nagihan olmaz mı?
Yani olabilir. Nagihan'ın e, hatası var diyoruz. Masada konuşuyoruz. Ama hata yaptığı sürece bile bir konuşuluyor. Nisa için ne demiştim? Farklı bir yarışmacı. Çok eleştiri alan, işte uyuması, e, ters olması, bazen kendi kafasına buyruk davranması insanların dikkatini çekiyor ya. Aynı şeyi biraz Nagihan'da da görüyorum aynı şeyi. Nagihan hem performans anlamında başarılı bir kadın olduğu için mücadele eden bir kadın imajı çiziyor. Bu iki kere iki dört.
Bunun yanında yaptığı bence çok hani büyük hatalar var. Özellikle Hikmet'e karşı konuşma tarzı ve son yaşadıkları hiç hoş değildi. Ama yine de Nagihan böyle davasının peşinde koşan bir kadın gibi gözüküyor ya, ki bence öyle gibi gözükmüyor. Yanlış kullandım aslında. Bir davası var kafasında, bir rengi var, bir belli ediyor kendini. Bu her zaman ben Survivor'da bunun artı olduğuna inanıyorum. Nagihan'ı eleştiren insanlar arttıkça gerçekten Nagihan yürü be kızım diyen insanlar da artıyor. Yani biraz bu matematik böyle ilerliyor. Tepki çeken bir yarışmacı bir o kadar destek de görmüş oluyor. Çünkü bir renk belli ediyor, bir fikir koyuyor ortaya, bir şey için savaştığını gösteriyor. Kenarda kalmış, pasif parkuruna odaklanmış bir yarışmacının ne yazık ki biz şampiyon olduğunu izleyemiyoruz o kadar Survivor'da. Çünkü bir yandan da bir e, nasıl diyeyim yani bir duruşun olması lazım. Bir şeylere karşı savaş veriyor olman lazım. İşte yani Hikmet'e karşı savaşan bir Nagihan var. Ne kadar Hikmet'i tutan insan varsa tabii ki az ya da çok ama bir o kadar o orana yakın bir e, miktarda Nagihancılar da artıyor. Dolayısıyla e, son günlerde yaşananların Nagihan'a eksi değil artı olarak döneceğine inanıyorum.
Sen ne diyorsun Murat abi?
Nagihan için.
Evet.
Nagihan için ben Nagihan'ı burada yeri geldiği zaman eleştiriyorum ama Nagihan, Nagihan abi, yani benim eleştirmemle Nagihan e, bitecek hali yok. Nagihan Survivor'a damga vurmuş. Survivor için doğmuş bir kadın adeta. Her şeyiyle, iyisiyle kötüsüyle bir Nagihan. Ha, biz burada ne gördüysek onu eleştiriyoruz.
O ayrı.
Yeri geldiği zaman Nagihan'ı övüyoruz. Yeri geldiği zaman eleştiriyoruz. Onlar ayrı. Biz burada yorumlarımız var ama ben iyi de eleştirsem, kötü de eleştirsem Nagihan diye bir kadın var kardeşim. Survivor'a gelmiş, Survivor tarihinde hep konuşulacak ve iyisiyle kötüsüyle hep unutulmayacak bir kadın Nagihan. Bu yüzden de Nagihan Survivor'da şampiyon da olur. Her şey olabilir. Yani Nagihan Survivor'da ne yaparsa kimse şaşırmasın. Abi Nagihan, Nagihan'dır yani. İstediğimiz kadar eleştirelim, istediğimiz kadar bir şeyler söyleyelim, övelim, övmeyelim. Ama Nagihan Survivor'da bir Nagihan'dır. Bunu kimse de yadsıyamaz.
Yadsıyamaz.
Murat abi şey bir mesaj mı evrenden masadaki resimler, bak senin soruna cevap şunlar.
Kim o?
Her hafta yani her akşam değişiyor.
Ee,
Nisa ile Nagihan gelmiş bu akşam.
oraya tesadüf öyle Nagihan'la Nisa gelmiş ama ben ben şunu söylüyorum.
Bir mesaj mı yoksa bu?
Demin de söyledim zaten. Şimdi lafımı ben geri almam. Ben bir koltukta Adem diyorum. Bir koltukta da bir kadın diyorum. Üç kadından birisinin Adem'in karşısında oturacağını düşünüyorum.
Yani sen diyorsun ki ya Ayşe ya Nisan ya Nagihan şu anda.
Bravo.
O zaman sana arada böyle hisler gelir Murat abi. Böyle gelir bazen durup dururken hisler gelir.
Bak bak bak.
O anda dersin ki Furkan tamam dersin, artık açıklıyorum dersin. Bak şu anda seni zorlamıyorum. Ama yarına falan kalmam. Çok zorlayabilirim bak, haberin olsun.
Yani Adem'in yanına hangi kadın mı oturacak diyecek.
Adem'in yanına hangi kadın oturacak diyeceğim. Hani senden şu an alacağım elektriğe göre seni zorlayayım mı zorlamayayım mı oralardayım. Ama çok güzel tebessüm ediyorsun.
Bence biraz zorlasan, evet biraz zorlasan, evet evet ben
Yumuşak bak şu an.
Hayır.
<laughs> Çok yumuşak
yakaladım onu.
Ben şeye bak.
böyle
Ben şöyle benim
Biraz zorlasan. <laughs>
zeytin gözlerinle bana alttan alttan bakıyorsun.
ay, şöyle şöyle benim bir huyum vardır.
Tabii.
Arkadaşlarım için her yere giderim.
Ah eyvallah.
Ekibim için, takımım için her yere giderim, her yola giderim. Eğer derseniz ki bu soruyu herkes de cevaplayacak, hazırım.
Ben cevapladım.
Ha final ama final biz zaten vallahi Hanzade ile fikrimizi hemen hemen söyledik.
Yani iki kişi de söylediniz mi?
Evet.
Söyledik. Adem, ben Adem İsa dedim.
Sen bir daha söyle.
Ha, şu anda gözüken bak yarın
Sen? Sen?
Bugün, bugün,
şimdi bir şey söyleyeceğim bak.
Ama hemen söyle.
Bu şu an bak bu Survivor'da her dakika her şey değişiyor mu?
Evet.
Benim şu dakika için fikrim budur.
bugünkü hissiyatım.
Yarın değişebilir.
Adem Nisa. Tamam, Adem Nisa. Evet.
Adem İsa abi.
Adem Nisa sebeplerini açıkladım.
Evet.
Performansla ve hikayeyle gelen.
Bir dakika İhsan kardeşim.
Nisa Dominik'te elenmezse Nisa finalde olur. Nisa Dominik'te elenirse Nagihan finalde olur.
Karşısında da
Karşısında da Adem ya da Batuhan oturur. Ben Hikmet'le Ayşe'ye şans vermiyorum. Ama ben yani net bir şey bulamıyorum yani burada.
Dedi Murat abi açıklayacaksın.
ekibimle <laughs> gidemiyorum yola.
Hayır, hayır. Şu anda ne zaman?
Dört kişi söylüyor.
Hayır bir dakika.
Nasıl yola gideyim?
Bu senaryodan birini seç.
Bir dakika yola bak fikrini açıklayacaksın. Ama ne zaman açıklayacaksın biliyor musun?
Aa.
Reklamdan sonra biliyorum.
Efendim kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Reklamlardan sonra Murat abi son iki adayını açıklayacak. Evet efendim Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Söz Murat Özarı'da kalmıştı. Murat abicim artık bu tahmini yapma zamanı geldi.
Yani çok farklı bir şey söylemeyeceğim. Adem, Nisa.
Adem Nisa diyor Murat Özarı'da. Yorumcularımız yine bazı konularda mütabık kaldılar. Hemen hemen yaklaşık yirmi dört saat demeyeceğim, yirmi üç saat sonra bambaşka fikirlerle yine sizin karşınızda olacağız. <laughs> Bu kadar çok tahmin yapılan, yanılan bir sene olmamıştı. Ama biz tahmin yapmaya ısrarla devam ediyoruz. <laughs> Hayır, bir de işin sonunda şey diyecek miyiz acaba? Evet, benim dediğim çıktı.
İlla ki bir dediğim çıkacak zaten.
Ya
O kadar çok dedik ki yani bir tanesi illa tutacak.
kimsenin dediği çıkmaz.
Hayır, bütün evet artık yorumcular da bütün tuşlara basıyorlar şu anda.
Basıyorlar.
<laughs> Herkes bir yerden tutmaya çalışıyor.
Benim mesela
Bakalım ne olacak.
Zor.